Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam bir sorunla iş ettim, karşılaştım. Bu Simplex'ten iki nokta yetmiş yedi versiyonu vardı. Hatta yetmiş altı idi. Bunu iki nokta altmış sekize çevirmek istedim. Şimdi şu an bütün başlık eşe takılı olacak. Bu, bu port bilgisayara takılı olacak. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Bunun iki nokta altmış sekizin linkini ben açıklamalarda vereceğim. Mesela şöyle bir şey. Bakın ben en büyük yanlışımı şöyle yaptım. Bunu yükledim. Mesela bunu yükleyeyim, ben tekrar yükleyeyim. Yükledim ama bunu tekrar yükleyeyim. Tamam, kurası. Tamam. Bunu yükledim. Sonra ne yaptım? Buradan bakın nokta dedektörün yükleme şeysi mesela. Buradan şey yaptım. Slash file. Masa üstüne atmıştım ben bunu. Buradan aa, atmamışım. Bir dakika atayım ya. Yüklenecek program şu. Ortadaki. V iki altmış sekiz olan. Bunu masa üstüne attım. Şimdi nereden başlıyor? Tekrardan nokta dedektörün yüklemem. Slash file. Dosya seç. Masa üstüne atmıştım. Ha bakın burada iki ve altmış sekiz. Bunu seçiyorum. Aç'a tıklıyorum. Bunu böyle yapıyorum. Buradan ha neymiş? iki nokta altmış sekiz. Bunu buldu. Bunu tamam diyorum. Arkadaşlar Start Update. Bakın şurası. Ben şimdi yükledim bunu. Tekrardan şey yapmak istemiyorum. Hatayı nerede yaptım onu göstermek istiyorum. Buraya tıkladığınız anda bunu yüklüyor ama bunu bu şekilde yapmayın. Bunu, bunu ne yapacaksınız? Bu şeyi açıp mesela bunu yükledik ama bunu da yüklememiz lazım. Bunu için makinenin başlığı için. Makinenin ben sadece bunu yaptığım için makine başlığı görmedi arkadaşlar. Neredeyse servise gönderecektim işte bayram sonu. Bunu yüklediğiniz zaman şu üsttekine bunu da yükleyip ardından bu işlemleri yapmanız lazım. File seç. Mesela şuradan Bunu şeye seçiyoruz. E, Simplex'e file seç. Şu aç. Delete difici tamam. Tamam dediğiniz zaman şu tuş aktif oluyor. Buna Start Unlock dediğiniz zaman sorunsuz bir şekilde cihaza eski versiyonu yükleyebiliyoruz. Ha, bunu eski versiyon çıkan cihazlara yapıyoruz. Şu anki iki nokta yetmiş altı veya iki nokta yetmiş yedi olan cihazlara maalesef iki nokta altmış sekizi yükleyemiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunu yapmamı e, uğraştığım arkadaşım YouTube kanalı var. Tarihe Dokunmak diye. O olmasaydı ben bunu beceremezdim. Bir de Antalya Termesos dedektör. Onlar da çok yardımcı oldular bana. Hani Antalya civarında ya da yakınlarındaysanız mutlaka bu işlere hevesiniz varsa yani gözü kapalı gidin arkadaşlar. Yani adamlar benle bayağı bir uğraştılar. Hatta ya e, e, makineyi ben onlardan almadım halde. Çok sağlam insanlar. Yani Antalya ve Antalya çevresinde bu işten uğraşan arkadaşlar Antalya Termesos dedektör'e gönül rahatlığıyla gidebilirler. Şimdilik Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar.